Bu gerçek M C.
Videoyu tasarladım, şimdi çekiyorum arkadaşlar.
Ve tabii ki ise sahte M C.
Çünkü yapmayı bilmiyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Merak etmeyin, ben yansıtacağım. Tamamdır. Bismillah. Tamam. Ahem, bekleyin. Ha, buldum. Tamam, hadi gidelim. Ya. Patladık. Arkadaşlar patladık. Tamam, gidiyorum. Bon. Bon. Tamam, ilerliyorum. Hemen hile yapalım. Ha ha ha. Size bu videomda komut bloğu alma şeyini göstereceğim. Sonra ise videomuz bitecek. <laughs> Nasıl yapıyorum hadi yapalım böyle düşünün. Neyse, gördüğünüz gibi buraya giriyorsunuz. Burayı da bilmeyen yoktur. Ekrana ben koyacağım zaten, siz oradan yazabilirsiniz, bekleyin. Gördüğünüz gibi bekleyin. Heh, gördüğünüz gibi eğer bu give, e, bu komutu yazarsanız komut bloğunu alacaksınız. Gösteriyorum. İsterseniz durdurabilirsiniz videoyu. Tamam.
Arkadaşlar burada çok net olmadığı için ben size hemen açıklayayım.
Buradan dan dedik.
Kaydedin ama ha. Yan çizgi yapıyorsunuz. Mesela şöyle bak. Ş- şöyle yan çizgi. Sonra give yazıyorsunuz. Give, give, give. Sonra et işaretini bilen var mı bilmiyorum ama et. Et işareti var. Siz söylersiniz annenize et işareti. Et işareti sonunda da A ekliyorsunuz. Et A. Ama give yazarken en baştan anlatayım. Yan çizgi yapıyorsunuz gösterdiğim gibi. Sonra ee, boşluk bırakmadan give yazıyorsunuz. Give. Sonra boşluk bırakıp et işareti yapıp S yanına da S işaretini koyuyorsunuz. Ama boşluk bırakmadan, yani et işaretinin yanına S harfi. Bunu yapınca zaten bir daha boşluk bırakıyorsunuz. Sonra her şey geliyor. Diyorsunuz ki Command C C O M M A D. Siz durdurup hemen bakabilirsiniz. Yani bir daha söylüyorum. C O M M A N D. Sonra aşağıdan çizgi yapıyorsunuz. Ama şöyle uzun çizgi, alttan uzun çizgi şöyle. Alttan uzun çizgi yapıyorsunuz. Sonra ise alttan uzun çizgi yap yapınca block yazıyorsunuz. B L O C K. Bunları yazdıktan sonra sonra tamam tamama basıyorsunuz. Sonra bitti. Yani bitti komutu. Sonra size komut bloğu veriyor. Ama bunu yapmak için yaratıcı mod, modda ol, olmanıza gerek yok. Ama komut bloğunu koymak için de şey yapıyorsunuz. Ee, e, yaratıcı moda geçiyorsunuz. Ve ben şimdi e, kaldığımız yerden hemen sizi devam ettireyim.
Gördüğünüz gibi komut bloğu bir verildi. R S V'sine komut bloku verildi diyor, değil mi? Bakın. Ama bekleyin. Heh. Tamam. Gördüğünüz gibi komut bloğunu
Bakın komut bloğu elimde. Şurada.
komut bloğunu bakın. Tıkladım, koyamıyorum.
Hayatta kalmalıyız çünkü.
Ama eğer buradan gelip buradan Hemen yapalım.
Ne oldu Uğur?
Yaratıcı moda geçip eğer komut bloğunu koyarsanız bakın geliyor. Ve elinize de bir tane şalter
Yaratıcı modda denemeniz lazım arkadaşlar. Yaratıcı mod.
şalter şalter
Bak buradan aşağı gidip en altlarda şalter var.
Arkadaşlar boynuna bastı.
Şalteri alıyorsunuz.
geldi gördüğünüz gibi.
Nereymiş?
Finaldeyiz, finaldeyiz diye gidiyor oraya.
Şimdi eğilerek bunu koymanız lazım.
Değil mi? Yarın.
Sonra e, e, buna basıyorsunuz ve içine basıyor.
Kadınlar da mı erkekler ha, çeyrek finalde.
Sonra bunu koşulsuz redstone
Kadınlar finaldeymiş.
Yarın kupa alacaklar. Güzel
her zaman etkin. Tamam.
Buraya geçebiliriz. Burası şey.
Ben hemen yazıyorum. Sonra zaten her zaman sonra e, e, buna basıyorsunuz ve içine basıyor. Sonra şalter şalter geçip eğer komut bloğunu koyarsanız bakın geliyor. Ve elinize bir tane şalter almak. Bakın
Bu ne la? Burada niye yatıyorsun?
yaratıcı moda geçip eğer komut bloğunu koyarsanız bakın geliyor. Ve elinize de bir tane şalter almak.
Şeyle mi konuşuyorsun sen?
Komut bloğunu koy.
Komut bloğunu koyuyorsunuz.
Yaratıcı elinize de bir tane şalter almak.
Memo Memo doldurma.
Her zaman burayı durdurup bas. Bakalım. Mesela bitirdik. Buraya aynı komutu yazıyorsunuz ama bu sefer et işaretiyle A yazıyorsunuz mesela.
Bakın. Bakın burada net gözüküyor. Durdurup bakın hemen.
Yan çizgi G V boşluk et A command block yazıyorsunuz. Ben tabii ki e, dondu. Tamam. Tamam. Şu an bakın bana komut bloku gelmesi lazım. Bas. Bakalım. İşe yaramadı.
Evet.
Peki. Peki arkadaşlar. Ben buna
Bakın dikkatle izleyin. O komutu yazıyorsunuz değil mi? Sonra e, altmış, altmış dört tane yazarsanız bakın bekleyin.
ben bunu neyle yanlış yapıyorum? Hmm. Ne? Hmm. Arkadaş harita için Çek
Vay yavrum vay, teknolojiye bak.
yazarsanız gördüğünüz gibi aynı şekilde ve yazarsanız
Oradan oraya geç, oradan oraya geç.
Gördüğünüz gibi.
gördüğünüz gibi aynı şekilde
Aynı şekilde yazıyorsunuz. Ama sonuna altmış dört tane yazıyorsunuz boşluk bırakıp.
ve arkadaşlar deniyorum hazırsanız komutu. Çektiğimde ondan altmış dört tane gelmesi lazım. Yani deneyeceğiz. Tamam arkadaşlar, hazırsanız.
Bakın şalteri çekiyorsunuz.
Burada bunu yaratıcı modda denemeniz lazım. Tamam, getiriyorum ve bam. Tamam, bakalım vermiş mi?
Bakın altmış dört tane.
Evet, komutumuz işe yaradı. Bakın.
Kesinlikle ama onu komut yazmak zorundasınız.
altmış dört tane oldu.
Çünkü e, envanterden kesinlikle alamıyorsunuz.
Neyse, bu videoyu yayınladım.
Diğer videomda bariyer bloğunu almayı göstereceğim.
Gider misin burada? Özel bir şey konuşuyorum.
Ve kanalıma abone olup like atarsanız pazar günü on yedi otuzda video attım.
Ee, bir videodan sonra videonun sonu yok.
Yani yayınladım bir şey. Ona bakarsanız on yedi otuzda yeni videom.
Neyse, böyle küçük ufak sapma. Neyse, hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalıma abone olup kanalıma abone olup like atarsanız eğer bir, bir like gelirse devamı gelecek.
Bu gerçek.